takva yapmak için, sakındırmak için, haramlara karşı korumak için, Allah'a daha çok yaklaştırmak için farz kılındığını anlatan Rabbimiz yüz seksen dördüncü ayetinde der ki bu tutulacak oruçların sayısı bellidir. Eyyâmen ma'dudat. Sayılı günlerdedir. فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا اَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ اَيَّامٍ اُخَرٍ. Bu Ramazan'ın günlerinde kim hasta olur ya da bir yolculuk halinde bulunursa, tutamazsa bunların yerine başka bir zamanda hastalık şifa bulduğunda, yolculuk bittiğinde, evine döndüğünde uygun bir zamanda gününe gün kaza eder. Bu malum yıllardır bildiğimiz, belki en iyi bildiğimiz hususlardan birisi. Belki sadece burada şu notu düşmek lazım. Allah Teala'nın hastalık ve sefer dediği şey acaba nedir diye baktığımız zaman, yani işte başım ağrıdı, gözüm ağrıdı, dişim ağrıdı şeklindeki bir hastalıktan ziyade kişinin kendisini test edebileceği, kişinin kendisini kontrol edebileceği bir hastalık. Bakarsınız tutamayacak, bedeninize zarar verecek bir duruma gelirse oruç, bu orucu tutamayabilirsiniz anlamına gelir. Kriteri nedir peki bunun? Her Müslüman kendi kalbiyle bunu ayarlayacaktır. Elbette doktorların, tabiplerin, hekimlerin yönlendirmesi söz konusu. Ama daha çok bir Müslümanın oruç tuttuğu zaman bedenine zarar verip vermediğini kendisi tespit edebilir. Dolayısıyla burada bir takva duygusu, bir sakınma duygusu devreye girer. Sen kendini kandırabilirsin, çevreni kandırabilirsin ama Allah'ı kandıramazsın. Hastayım deyip ya da hastaymış gibi yapıp oruç tutmama gibi bir düşünce ortaya konamaz. Bir Müslüman için bu söz konusu olmaz elbette. Yolculuk da hakeza öyledir. Denebilir ki efendim yolculuk bu ayetin indiği dönemde yolculuklar o dönem zor şartlarda yapılırdı. Bugün kolay şartlarda yapılır. Fakat yolculuğun ibadet boyutunu biz göz ardı ediyoruz kardeşlerim. Yolculuk ve ibadet boyutu, yolculuğun meşakkati dün ve bugün arasında kıyas edilmez. Doğru. Fakat yolculuk ve ibadet ilişkisini ortaya koyduğumuz zaman çok farklı bir tablo ortaya çıkar. Kabul edersiniz ki Özel aracınızla değilse, ki o da başlı başına bazen sıkıntıya neden olabilir, otobüs yolculuklarında ya da uçakla yolculuklarda sizin namaz vakitlerinize göre, oruç vakitlerinize göre bir yolculuk programı yapmıyorlar. Yapma imkanları da yok şu aşamada. Bekleme hakkımız olsa bile bu beklentiye cevap verme imkanı yok. Dolayısıyla böyle bir o yolculuk ortamında istediğiniz vakitte namazı kılma veya kılabilme imkanı verilmiyor. Ama mesela bu ayetin indiği dönemde deveyle mi atla mı yolculuk yapıyorsunuz? İstediğiniz yerde namazı kılma imkanınız olabiliyordu. İbadet boyutuyla, evet yolculuk meşakkatli ama ibadet boyutuyla yolculuk bugünkünden çok daha avantajlı. Çünkü istediğin zaman namaz kılınabiliyor. Böyle bir farkı var. Onu söyleyeyim. Ama her halükarda Allah Teala'nın bir lütfu ikramıdır. Yolcunun da kendi başına meşakkatleri olmalı ki Allah Teala insanlara bu noktada bir ruhsat vermiştir. Bu bir emir değildir. İsterse yolculuk bitiminde bu e, orucunu telafi edebilir. Burada önemli bir noktanın altını çizerek söyleyeyim. Bu husus, bu söyleyeceğim husus çok fazla gündeme getirilen bir husus değil. Ama İslam alimlerimizin tamamının dikkat çektiği bir husus olduğu için hatırlatmam gerekiyor. Hangi yolculuk, hangi yolculuk Allah'ın ruhsat olarak tanıdığı yolculuk kapsamına girer? Meşru bir yolculuk. Amacı itibariyle meşru olmayan bir yolculukta sefer hükümleri geçerli değildir. Meşru olmayan bir yolculukla kastettiğimiz nedir? Zat-ı muhterem buradan tatil yapmak için deniz sahillerine gidiyor. Üç günlüğüne, beş günlüğüne. Misafirim, yolcuyum diyor. Yok böyle bir yolculuk. Bu yolculukta ibadetle alakalı kolaylıklar tahakkuk etmez, kendi kendimizi kandırmayalım. Ticaretle alakalı gidebilirsiniz, meşru bir yolculuktur. Bir ziyaret için gidilebilir, meşru bir yolculuktur. Allah'ın razı olduğu bir amaçla bir yolculuk, evet, ibadetin ruhsat olarak kullanılabileceği bir yolculuktur. Keyfi bir yolculuk. Sadece öylesine bir yolculuk, evet bu Ramazan orucunun tutulmamasını ya da namazların kısaltılmasını gerektiren bir yolculuk olmadığının altını çizelim.
Onun için Allah Teala bu ruhsatı elbette veriyor. Bunu söyledikten sonra Rabbimiz farklı bir pencere açıyor. وَعَلَى الَّذ۪ينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينٍ. Oruç tutmaya güç yetiremeyenler, tutsa bile helak edecek şekilde oruç tutanlar. Çok enteresan bir kelime kullanılıyor. Biz bu kelimeyi Türkçe'de geçmiş bir vaziyette kullanıyoruz. Takat getirmek. Aslında takat güçtür. Fakat burada kullanılan bu kelimenin çift anlamlı, zıt, aynı zamanda zıt anlamlı, iki zıt anlamı bünyesine barındıran bir kelimedir. وَعَلَى الَّذ۪ينَ يُطِيقُونَهُ, oruç tutmaya zor güç yetirenler ya da oruç tutmaya güç yetiremeyenler. Aynı kapıya çıkar. Bunlar ne olacak? Fidyetun ta'amu miskin. Bir yoksulu doyuracak kadar fidye verirler. Bir yoksulu sabahlı akşamlı doyuracak şekilde fidye verirler. Kimdir bu zorluk yaşayanlar? Tabii Allah'tan oruç serin mevsime denk geldi. Bu tür sorular, fetvalar sorulmamaya başlandı. Yazın, yazın bu tür sorular daha çok soruluyor. Hatta K P S S'ye girenler bile kendilerine fetva aramak için hoca arıyorlardı. Her hoca fetva vermediği için herkesin kafasına göre fetva verecek hocalar da bu toplumda çok. Kusura bakmayın. Birinde olmasa birinde. Niye? Ya sınava girecek, Y K S'ye girecek, bilmem ne. Kayısı bahçelerde çalışacak, yok işte falan ağır işlerde çalışacak. Zor zamanlarda bu tür sorular çok daha fazla geliyor. Sanki, sanki oruç ilk defa yaza denk geliyor. Sanki Müslümanlar ilk defa yazın oruç tutuyor gibi. Ya on dört asırdır Müslümanlar otuz üç yılda bir yaza denk geliyor. Yazın en sıcak mevsimine denk geliyor. Afrika'da zaten serin yok. Orta Doğu'da zaten serin zaman yok. Dolayısıyla oruç tutmaya zor güç yetiren ya da güç yetiremeyen ile kastedilen nedir? Bunu istismar etmeye de gerek yok. İstismar edilecek bir kavram çünkü. Ediliyor da nitekim, yazılan ve çizilenlerden hareketle söylüyorum. Oruca güç yetirememenin ve tutamadığı zaman yerine fidye vermenin söz konusu olduğu durum nedir diye sorduğumuz zaman karşımıza, karşımıza ne çıkar biliyor musunuz? İyileşme ümidi olmayan kronik hastalar, İki, aşırı derecede yaşlı olan insanlar. Artık dermanı kalmamış yaşlı insanlar. Bu iki sınıfın dışında üçüncü bir sınıfı bu kapsama dahil etmenin hiçbir makul gerekçesi yok. Onu söyleyeyim. Doğum yapmış kadın ya da hamile kadın ya da emzikli kadın vesaire, bunlar bu kapsama girmez çünkü Allah Teala fidye verin diyor. Çocuğunu emziren kadın emzirme süresi bittiği zaman kaza etme imkanı var, fidye düşer, fidye olmaz. Hamilelik biter, kaza olur, fidye gerek olmaz. Dolayısıyla bu değil, bu kapsamda değil bu. Ve alellezîne yutîkûnehu ifadesi iki sınıfı karşımıza çıkarır. Aşırı derecede yaşlı olan insanların durumunu ve de kronik iyileşme, tedavi olma ihtimali artık olmayan hastalıkların durumunu. Dolayısıyla bu iki durum ile ilgili Allah Teala diyor ki fidye vereceksiniz. Çünkü yaşlının genç olma ihtimali yok. İyileşme ümidi olmayan bir hastanın iyileşme zaten ümidi yok diyoruz. Bunun telafisi nedir? Sabahlı akşamlı bir fidye vermektir. Nedir bu fidye? Bu fidye yoksulu doyurmak. Enteresandır, biz toplum olarak alışmışız. Her Ramazan'ın başında Diyanet İşleri Başkanlığı'nın ilan ettiği bir rakamı bekleriz. Bu sene acaba fitreler ne kadar? Fitre eşittir fidye gibi değerlendirebilirsiniz. O rakam üzerinden biz genelde kefareti, fitreyi, fidyeyi vesaireyi tespit etmeye çalışırız. Biraz da işimize geldiği için midir? Sanki öyle gibi. Fakat fetva vermek konumunda değilim. Ben müfti değilim. Fakat Allah Teala'nın yeminin kefaretiyle alakalı Maide suresinin seksen dokuzuncu ayetinde yeminin kefareti, yemin edip de yeminini bozmak durumunda olanların vereceği kefareti anlatırken üç seçenek ortaya koyar. Der ki, ya fakirleri doyurursunuz, giydirirsiniz elbise veya bir köle azat edersiniz. Bunlara güç yetiremezseniz üç gün oruç der. İlk üçüne güç yetmiyorsa birine.
Bir, ikinci seçenek olarak üç gün oruç gelir. Orada kefaret olarak bir yoksulu doyurmaktan bahsederken çok dikkat çekici bir cümle kullanır. Min evsati ma tut'imûne ehlikum der. Ne demek bu? Kendi ailenize yedirdiğinizin ortalamasından bir kefaret. Muhatap kim? Muhatap ben, sen, siz, hepiniz. Herkes. Ne diyor Allah Teala? Yeminin kefaretiyle alakalı farkındayım. Min evsati ma tut'imun ehlikum. Ailenize yedirdiğinizin ortalamasından. Ailemize yedirdiğimizin ortalaması ne demek? Her zaman iyi olmayabilir, kaliteli bir sofra kurmayabiliriz. Her zaman çok sade olmayabilir. Ortalama, vasat. Aşağı yukarı. O ortalamayı esas alın diyor. Ne çıkar buradan kardeşler? Herkesin ödeyeceği kefaretin miktarı bir olmaz. Kural budur. Aynı şeyin oruçla alakalı da geçerli olduğu kanaatindeyim. Yaşlılıktan veyahut da iyileşme ümidi imkanı olmayan hastalıktan dolayı oruç tutamayan insanların vereceği fidye herkesin durumuna göre değişir. kırk liraya kilitlenip benim fidyem kırk liradır diye kendi kendimizi avutmaya gerek yok. Herkesin fidyesi farklıdır. Sen ne kadar doyuruyorsan kendini o. İslam hukukunda ya da İslam şeriatında yemekler sabah akşam yenir. Kural budur aslında. Sabah ve akşam. Ve fitre, fidye miktarları belirlenirken de sabah akşam doyurma diye kitaplarda özellikle zikredilir. Ama bizim gibi günde öğünleri beşe çıkaranlar için de bu geçerli mi derseniz, valla kusura bakmayın. Böyle kendi kendimizi kandırmaya gerek yok. Ben nasıl doyuyorsam başkalarını öyle doyuracağım. Üçüncü öğün, dördüncü öğün, aparatif öğün yok bilmem fark etmez. Ne doyuruyorsan kendini onları doyuracaksınız anlamına gelir. Dolayısıyla bakın burada Allah Teala oruç tutmaya takat getiremeyen, oruç tutmakta zorlananlara böyle bir ruhsat veriyor. Geri dönüşü imkanı olmayan bir durum söz konusu.
Yoksa şu işte çalışıyorum, bu işte çalışıyorumun bir bahanesi değil bu. Niye? Çünkü kaza yapın demiyor. Sefer ve diğer hastalıklar gibi bu durum söz konusu olmadığı zaman, bittiği zaman yerine tutun demiyor Allah Teala. Ya fidye verin diyor. Fidye verilecek durum nedir? Geri dönüşü olmayan, imkanı olmayan şeydir. Takat getirme budur. Bir insan zor işlerde çalışıyor olabilir. Oruç tutmanın farziyetini bu düşürmez. İşveren de Müslüman ise, çalışan da Müslüman ise bu işleri buna göre ayarlayacaktır. Hepsi birbirine bağlı olarak tabii ki. Yani tek başına bireysel olarak ortaya çıkan bir durumdan bahsetmiyorum. Dolayısıyla işi savsaklamanın, istismar etmenin de bir alemi yok. Bunu ifade edeyim. yüz seksen dördüncü ayet-i kerimedeki bu takat getirememe dediğimiz şey, herkesin kendisine göre oluşturacağı bir tablo değildir. Devamında ayet-i kerime ve en femen tatavva'a hayran fehuve hayrun leh. Kim fazlasını verirse daha hayırlı olur elbette. Kim daha fazlasını verirse daha hayırlı olur. Ve en tasumu hayrun lekum in kuntum ta'lemun. Ama her halükarda kendinizi zorlayıp oruç tutmanız sizin için daha hayırlıdır. Hastaların, seferde olanların ve de takat getiremeyecek durumda olanların kendilerini oruç tutmak için zorlamaları, denemeleri daha hayırlıdır Allah'a göre. İşin başında böyle teslim olup yani zaten ben bu tutamayacağım demektense bir denenir, olmadı yarıda bırakılabilir. Zaten Allah Teala ruhsat vermiştir. İnsanın sağlığı İslam'ı yaşamaktan önemlidir Allah'a göre. Önce insan, sonra İslam gelir. Kural budur. Allah Teala bana kulluk yaparken kendinizi helak edin demez Allah yolunda savaşın dışında. Ben anlamam, kulluk yapacaksanız ne, neye mal olursa olsun demiyor Allah Teala. İnsan olarak varlığınızı sürdürün, hayatta ağırlığınız olsun, ibadetinizi bu anlamda yapın. Yoksa ibadet yaptığı zaman hayat telef olacaksa, bir organın zarar görmesi söz konusu olacaksa Allah Teala elbette buna ruhsat verir. Onun için şartları zorlamayı da Allah Teala hatırlatır. Oruç tutmanız sizin için daha hayırlıdır eğer bilseniz orucun ne kadar faziletli olduğunu.
Rabbimiz bunu anlattıktan sonra Ramazan ayına anlam kazandıran bir tabloyu sunar bize. Ayet yüz seksen beş. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an. Bu Ramazan ayı ki Kur'an bu ayda indirilmiştir. Niçin? Hüdellin-nâs. İnsanlara yol göstermek için. İnsanlara rehberlik yapmak için indirilmiştir Kur'an. Ve beyinatin minel huda vel furkan. Hidayetin yollarını açıklamak için Furkan'ı, yani hakla batılı, doğruyla yanlışı, iyi ile kötüyü birbirinden ayırt etme yeteneği kazandırmak için Kur'an indirilmiştir. فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْ. İçinizden kim bu aya erişirse oruç tutsun. وَمَنْ كَانَ مَرِيضًا اَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ اَيَّامٍ اُخَرٍ. Allah Teala yine bunu hatırlattı. Kim hastalık veya sefer durumunda olursa, izah ettim bu çerçeveyi, başka günlerde kaza yapabilir. Yuridullahu bikumul yusur. Allah Teala sizin için kolaylık diler. Ve la yuridu bikumul usur. Sizin için zorluk dilemez. Ve litukmilul iddete. Sayıyı böylece tamamlarsınız. Ve litukebbirullah. Allah'ı büyüklersiniz. Allah'ın büyük olduğunu söz ve eylemlerinizle ortaya korsunuz. Ne diye? Alâ mâ hedâkum, hidayet nasip ettiği için size. Ve leallekum teşkurun, ve şükredesiniz diye Allah Teala bunu indirdi Kur'an-ı Kerim'i. Allah Teala orucu farz kılmayı murat edince ona uygun ve layık bir zaman olmasını istemiş. Kitabını indirmeye başladığı ayı da oruç ayı kılmıştır kardeşler. Orucu Kur'an'la, Kur'an'ı oruçla anlamlandırmıştır. Oruca anlam atan, katan Kur'an, Kur'an'ı biraz daha anlamlı kılan, evet yine anlamlı ama oruç mevsimi, Ramazan mevsimi biraz daha farklı bir anlam kazanıyor. Dolayısıyla Ramazan ayına değer katan en önemli unsur Kur'an'ın bu ayda indirilmeye başlanmış olmasıdır. Allah Teala Kur'an'ı indirdiğini anlatır ama bu Kur'an'ın indiriliş amacını da peşinden anlatır. Kur'an indirildi diyerek bırakmıyor Allah Teala ya. Hudellin nasi ve beyinatin minel huda vel furkan. Bu konu başlı başına bir konu.
Saatlerce anlatılabilecek bir konu ama birkaç dakikada bunu özetlemeye çalışacağım. Gerekirse önümüzdeki hafta devam ederiz yine salı günü. Kur'an'ın bir amacı var. Nedir amacı? İnsanlara yol göstermek, rehberlik yapmak. İyi ile kötünün ayırt edilmesini sağlayacak bir yetenek kazandırmak. Peki ya okunan Kur'an bunu kazandırmıyorsa? Ya bu kadar okunan Kur'an insanlara yol göstermiyorsa? Bu kadar Kur'an okunmasına rağmen memleketin çarşısı, pazarı, sokağı, üniversitesi, kampüsü değişmiyorsa, Müslümanların evlerinin içi değişmiyorsa, o zaman acaba okuduğumuz Kur'an mıdır? Yoksa başka bir şey midir? Bunun sorgulanması lazım. Acıtıcı olabilir bu. Kur'an-ı Kerim her harfine on sevap kazandırılmak için indirilen bir kitap değildir. Anlaşılan ve yaşanan Kur'an'ın her harfine bir sevap verilir elbette. Fakat sadece oku bir harfe çarpı on sevap şeklinde otomatik bir sevap kayıt aracı değildir. Kur'an hidayet kitabıdır. Farkı fark ettiren bir kitaptır, Furkan'dır. Neyi fark ettirir? Hayatı fark ettirir. Ramazan evet bizim geleneklerimizde Kur'an'ın en çok okunduğu aydır. Ama keşke Allah Teala'nın muradına uygun, keşke Allah Resulü'nün ve sahabenin okuma biçimine uygun bir okuma biçimi olsaydı. Peki o yoksa bu bırakılacak mı? Hayır, haşa. Kur'an'ın lafzını okumayı hiçbir zaman tartışmaya açmıyorum. Kur'an'ın lafzının mutlaka doğru, tecvidli okunması gerektiğini söylemek belki gerek de yok buna. Evet, gerçekten lazım. Bu tartışılmaz. Fakat bu kadar Kur'an okunmasına rağmen Kur'an bize yol göstermiyorsa acaba bu Kur'an bizim ne işimize yarıyor? Fudayl bin İyaz var. Üçüncü kuşak alimlerinden, tebe-i tabi'in alimlerinden, meşhur mutasavvuf zahid. Diyor ki, bizim hali pürmelalimizi özetleyen bir cümle. Ezan bitti ama farkındayım.
Kur'an kendisiyle amel edilsin diye indirildi. Ama insanlar Kur'an okumayı amel haline getirdiler. Kur'an kendisiyle amel edilsin diye indirildi. Ama insanlar Kur'an okumayı amel haline getirdiler. Kur'an'ın amacı amele dökmektir, pratik hayata yansıtmaktır. Ama insanlar bunu salt okuyup bunun üzerinden bir fazilet kazanma aracına dönüştürdüler. İşte Müslümanların yapmaması gereken şey buydu. Allah Teala kitapla birlikteliğimizi rızasına uygun kılsın. Sorgulayın, Allah Resulü nasıl okurdu? Sahabe nasıl okurdu? Okuduğu Kur'an onları nasıl değiştirir, dönüştürürdü? Ramazan öncesiyle Ramazan sonrası arasında ne kadar fark olurdu? Bunu bir baktığımız zaman bizim nasıl da döküldüğümüzü fark ettiğimizi göreceksiniz. Allah Teala bir göz açıp kapayıncaya kadar da bizi nefsimizle baş başa bırakmasın. Rabbim ibadetlerimizi, itaatlerimizi, kendisine kulluğumuzu kabul buyursun. Subhaneke Allahümme bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk.